Kaanlar sunar.
Osmanlı denizciliğinin, Osmanlı denizcilerinin Haçlılarla mücadelenin er meydanlarından bir tanesi TRABLUSGARP. Karşımıza çıkan bir başka yiğit, meşhur çöl aslanı Ömer Muhtar. Akdeniz'de iki tane Trablus var. Bunlardan bir tanesi Garp'ta, yani Akdeniz'in batı yakasında. Diğeri de şark kısmında, yani Biladüşşam coğrafyasında. Dolayısıyla bunlardan birine biz bu sebeple TRABLUSGARP diyoruz. Garp'taki, batıdaki Trablus. Diğerine de Trablus Şam diyoruz. Yani Şam diyarının Trablus'u. Tripoli, yani üç şehir. Vaktiyle tıpkı Cezayir'de olduğu gibi farklı üç tane şehrin bir araya gelmesinin tek şehre dönüşü bir şehir TRABLUSGARP. Tabi bizim için Turgut Reis başta olmak üzere tıpkı Cezayir'de olduğu gibi Osmanlı denizciliğinin, Osmanlı denizcilerinin Haçlılarla mücadelenin er meydanlarından bir tanesi tarih boyunca. Tabi yakın döneme baktığımız zaman özellikle bin dokuz yüz on birde İtalyanların Trablus'u işgaliyle beraber karşımıza çıkan bir başka yiğidin, bir başka kahramanın da mutlaka anılması gereken bir coğrafya, meşhur çöl aslanı Ömer Muhtar. Kendisi bin dokuz yüz on birden bin dokuz yüz otuz birin on altı Eylül günü idam edilinceye kadar tam yirmi yıl boyunca İtalyan işgalcilere karşı sürdürmüş olduğu mücadeleyle bilinen bir İslam kahramanı. Bir taraftan Senusi tarikatına mensup, yani tasavvufun savaş meydanlarında nasıl bir rol oynadığını gerçekten çok açık bir şekilde gösteren bir İslam kahramanı. Bir tarafıyla muallim, işin fıkhi ve ilmi tarafını da ihmal etmemiş, yani sadece tasavvufu gönül işi olarak bırakmamış, aynı zamanda ilmi tarafını da desteklemiş ve bütün bunlarla beraber de ileri yaşında iş başa düştüğü zaman talebelerini rahlelerinin başından kaldırıp onların önüne düşüp nihayet yirmi yıl boyunca İtalyanlara kök söktürmüş bir kahraman. Meşhur Mustafa Akkad'ın Çöl Aslanı filmiyle zaten kendisini Anthony Quinn canlandırdı malum. Bütün o dönemki şartlar, o dönem kendisini çektiği zorluklar, bir takım o dönemki alimlerin İtalyanları destekleyerek bazı din adamları, belki alim de dememek lazım, kendisi ya kaybedeceksin bu savaşı, neden uğraşıyorsun şeklinde ümitsizlik pompalamaya çalışmasına rağmen mücadeleyi sürdüren ve nihayet son nefesine kadar mücadeleyi bırakmayan bir İslam kahramanı olarak Libya'dan bahsederken Ömer Muhtar'ı da saygıyla, rahmetle ve minnetle analım. Tabi Libya özellikle Arap Baharı süreciyle beraber bir takım karmaşalara savrulduğu için modern dönemde sadece kaos ve karmaşa ile anılsa da tarihi derinliğiyle ve barındırdığı mirasla bizim için hala çok anlamlı. Libya dendiği zaman özellikle Trablus'un güneyinde bir bölgeye de atıf yapmak lazım. Trablusgarp'ın güneyinde. O da Fizan. Fizan'a kadar gitmek, Fizan'a kadar yolu olmak, Fizan'a kadar şeklinde bir takım sembollerle, deyimlerle dilimize yerleşen Fizan Osmanlı döneminde sürgün yeriydi. Ve Libya çöllerinin sürgün edilen birisinin de tabii ki geri dönmesi çok zor olacağı için Fizan'a kadar ifadesi adeta böyle sonsuzluğa ve boşluğa gidiş şeklinde bir uzaklık ifadesine dönüştü. Ama Fizan da Libya'da bir çöl noktası, onu da belirterek Libya ile ilgili sözlerimize son vermiş olalım.
Kaanlar sundu.